Evet. Hangini açacaksınız Gülçin Hanım önce?
Bundan başlayalım her zaman.
Hadi bakalım başlayalım. Ondan başlayalım. Yine düz koy onu oraya.
Böyle mi koyuyorum?
Kafadan koy. Aha. Aa, öyle. Dur bakalım. Şöyle dursun. Bunu da onların üstüne koyarsın. Al sen el demirini. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi körük sıkınca arı içeri girmesi lazım. Bizim arılar dışarı çıkıyor. Şimdi alalım Gülçin Hanım.
Bu boş peteğimiz yine.
Tamam. Koy boşları yana.
Biraz açacağız. Bunu da alıyorum.
Al. Kabarıklık olana kadar hepsini al direkt. Bunda ne varmış? Bunda turbo var mı? Evet, bunda var.
Bakmak ister misin?
Hı? Kabarık mı?
Evet, bu kabarık.
Günlük var mı içinde?
Günlük yok. Şurada bal yapmaya başlamışlar yine. Arka tarafa bakmadım ama.
Evet, içine bal koymuşlar arkadaşlar.
Arkasına bakmadım henüz.
Kabartmışlar. Arkası da kabarık.
Alıyorum.
Hı hı.
Bunda bir meme var ortada.
Nedir durum? Onu hemen ne olur ne olmaz diyerek hani aa evet.
Ana arı da burada. Şurada hemen elimin altında. Yakaladım.
Bu ana değil, şey değilmiş ama olsun.
Bunda yavru da var, bal da var.
Süper.
Çevirdim. Burada da yavru da var, bal da var.
Harika. Tamam, bunu buraya kenara alalım.
Anayı da gördük.
Arkadaşlar bu paket yavruymuş. Yavrular çıkmış. Bu biraz ağır mı? Yok. Bu paket yavru. İki tarafta paket yavru arkadaşlar.
Evet, bunda daha çok yavru var.
Şurada yüzüğe benzer şeyler var. Onları ben hemen, heves memeleri var. Onları hemen alayım.
Şunlar da var.
Heves biliyorsunuz ana arıyı teşvik etmek için yapıyorlar arkadaşlar. Korkulacak bir durum değil. Zaten bizim arılarımız sıkışık da değil. Ama yine de
Koyuyorum. Bunu da buraya mı koyalım?
onu da yanına. Olmadı bak o. Ana arı bunda mıydı?
Evet, şunu da.
Tamam.
Bu ağır.
Bunu çıkan arıların çıktığı yere bal koyuyorlar arkadaşlar.
Bak şurada yavrular.
Bu da paketmiş.
Açık yavru. Bunlar bayağı büyümüş.
Evet. Daha önce demiş olduğumuz gibi bizim burada daha sezon bitmedi arkadaşlar. Aşağı yukarı 800-1000 metre civarlarında rakım. Buralarda kekik, meşe, orman gülü.
O, bu petek kayıyor.
Evet, o petek biraz sıkıntılı.
Dolu mu?
Bu petek arkadaşlar geçen geldiğimizde böyle değildi. Şu an doldurmuşlar ama sırlamamışlar. Gülçin Hanım hemen kapatalım. Dur, dur bir dakika. Burada hemen tekrardan ortada bir tane heves yapmışlar arkadaşlar. Tam süper sedur yerine bir tane heves yapmışlar.
Bu düşmez değil mi şu an?
Aynı yerine koydum.
Ama ana arı tabii ki yumurta atmamış içine. <laughs> Akıllı ana arı. Tam süper sedurun olduğu yere birkaç defa gördük arkadaşlar. Heves memesi yapıyorlar. Bizim buradaki ana arı çok güzel bir ana arı. Hasan hocamızdan aldığımız çok kaliteli bir Anadolu ırkı arı bu. Ama yaşlı olabilir. O yüzden bu sene bunu değiştiriyoruz. Şimdi arkada yapmış olduğumuz analardan bir tanesini de buraya getirip koyacağız arkadaşlar. Bunu buradan bölmüştük. Buradaki ana arıyı kendimiz yaptık buradan bölerek. Bölme olduğu için bu sene bizim sezonumuz çok başarılı geçmedi ama çok şükür her şeyimiz var ki daha buradan 4 bölme yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Hani bazen diyorlar ya mevsim sonu bölme yapılır mı? Hep birlikte sizin için deniyoruz arkadaşlar. Biz bu arılıklarımızda sizler için denemeler yapıyoruz. Biz de öğreniyoruz. Size de faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu kaçıncı çıta? 1, 2, 3, 4. Bu 5. çıta.
Hı hı.
Y'si böyle gelecek.
Aldığımız gibi koyacağız zaten.
Hı hı.
Baktık koyduk böyledir.
Şimdi bunların da Y'lerini kontrol edip de koyalım. Evet, Y'ler.
Hı hı.
Bunlar da doğru. Arkadaşlar belki bu petekleri ballayamayacaklar ama bizim için kabarmış petek çok önemli. Biz petekleri kabarttırmaya çalışıyoruz daha hala. Dediğim gibi bu iki sandıktan biz dörde böleceğiz bu iki sandığı. Ana arıları da hep birlikte sizlerle birlikte üretiyoruz. Sizlerle birlikte çoğaltıyoruz, öğreniyoruz, öğretiyoruz. Bizim yanlış yaptığımız, bilmediğimiz şeyler varsa sizden de bizlere öğretmenizi istiyoruz.
Kapatalım mı şimdi?
Hı hı. Aslında aşağıda da göz var mı diye baksak mı hazır açmışken?
Tamam, bakalım.
Ben bunu hemen onları aşağıya al. Evet. Kenara koy aşkım, aynen öyle. Ben bu üst sandığı oraya alayım. Hızlı bir şekilde aşağıdakileri kolaçan edelim.
Yapışmış mı?
Hı hı.
Ben de alttan destek olayım istersen.
Yok, gerek yok, oldu. Arkadaşlar ana arı burada. O yüzden çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Anayı düşürmeyelim.
Bu böyle mi doğru? Diğer türlü.
Oh. Altından şöyle çıktı. Sen ona bir iki duman höflöfle. Onu şunun üstüne koy istersen aşkım.
Ha, buraya dizeceğiz şimdi. Evet, biraz zor.
Aha, aynen. Ya da bunu öbür tarafa da koyabilirsin. Nasıl istersen.
Tamam, sıkıntı yok.
Bakalım. Ama bunu hızlı bakalım. Koy kenara.
Bunu koyuyorum direkt.
Aynen. Gülçin Hanım, size kamera arkasından bakıyorum.
<laughs> Oradan nasıl görünüyoruz?
<laughs> Çok güzel görünüyorsunuz.
Burada meme göremedim ben.
Tamam. Bayağı sırlamışlar.
Evet. Burası daha iyi hatta. Bak.
Evet, burayı da bayağı sırlamışlar.
Kaldırıyorum. Yana mı buraya mı? Yana koyayım.
Bayağı oraya koy.
Ben de bir öğrenciyim arkadaşlar. O yüzden sık sık sorular da soruyorum.
Var mı içinde günlük münlük? Oo. Galiba var mı? Görebiliyor musunuz?
Bayağı kabarmış günlükler. Sen daha iyi görüyorsun günlükleri de. Şöyle şuraya bakalım.
Bakalım hemen.
Bırakayım mı?
Şu an tuttum.
Tamam, bıraktım. Şunu ayırayım.
Bal getiriyorlar arkadaşlar.
Bir tanesi bana savaş açtı.
Ana arıya müsaade etmiyorlar. Gerçi ana arı yukarıda,
Yukarıda var mı peki?
yavruların çıktığı yere Evet, buyurun. Yavruların çıktığı yere yavru basıyor tekrar. Evet, bu da paket. Komple çıkıyorlar. Arka tarafta çıkanların yerine yeni yapılmış ama daha larva halinde.
Aynen. Bunlar da yine larvalı.
Şunu hemen şuradan bir imha edeyim.
Var mı? Hı.
Evet arkadaşlar.
Bu iç taraftakiler gözden kaçabiliyor. Bak şurada da var.
Aynen öyle.
Tamam.
Tamam. Bunu ben şöyle bir alayım mı?
Bıraktım.
Tamam, ben de. Sen ötekilerden çıkartabilirsin istersen.
Bu ağır. Bu bayağı ballı. Haluk'cum sen de bak.
Bu da arkadaşlar bal dolu. Çıkanların yerine basmışlar balı.
İçe mi koyalım?
Ne içe koy yine. Bunu da aralara, bunları gördüklerinizin çoğunu daha yeni attık arkadaşlar. İçeriye ham petek, evet.
Ama güzel kabartmışlar. Yapışık olabilir.
O petek de biraz sakat olabilir. Onu da kaldırırken kontrollü kaldıralım. Onda bir şey yoktur, o duvar.
Olsun bakalım. Ama ballı.
Yani aynen öyle, bu gırtlak dolusu bal. Ama hala polen geliyor arkadaşlar. Ve varroa hiç yok. Ben bunları hızlı hızlı.
Hı hı.
Sen istersen öteki tarafa geç. Ben bunu kapatayım. Sen de ondan açmaya başla. Onu açmaya başla.
Vay. Bir takipçimiz yorumlarda propolis soruyordu. Eğer istiyorsa bize ulaşsın, ona biraz propolis getirelim.
Bu?
Hı? O şimdi koydum propolis. Yemek ister misin?
Hayır.
<laughs>
Şimdi değil. Alıyorum.
Hı hı. Onu da diğerinin üstüne kapağı koy.
Şöyle yapayım mı?
Ha, öyle de olur, süper olur.
Altında doluyor ya arılar. Şunları almam gerekecek.
Hı hı.
Bir tanesi bana savaş açtı deminden beri.
Arkadaşlar, arılar Anadolu olmasına rağmen gayet sakin. Nerede gördüm ben seni?
Meme mi görmüştün?
Aynen şurada. Bunun düzü nere? Tersi nere?
Ver bakalım.
Sen demirleri alabilirsin Aşkuşum. Arkadaşlar tekrar söylüyoruz. Biz altları 9'lu yapıyoruz. Arı çok havasız kalmasın ve buradan rahat yukarıya doğru çalışsın diye.
Şuraya.
Ben burayı artık bir saniye Gülçin Reis. Ya da niye böyle yapıyorum? Böyleyken alayım.
Evet, topluca alıp koyabilirsin.
Evet. Arkadaşlar biz de sizinle öğreniyoruz ha. Birlikte öğreniyoruz. Sonradan da koyduğum yere bakıyorum ki arkadaşlar, ana arı buralarda olabilir mi diye.
Şimdi ben bu arkadaşların da muzlarını keseyim. Bunlara yarım yarım muz keseyim.
Bu üçünü aldım ben.
Hı? Nedir durumları? Var mı orada günlük
Bu tamamen kabarmış. Ama sanırım buna da bal yapmaya başlamışlar değil mi? Bak istersen.
parlaklık mı var içinde? Evet.
Orta taraflar bal.
İçine polen falan taşımışlar onun.
Bu kahverengilikler polen.
Aynen öyle.
Şunu alacağız. Bak istersen sen. O da bal değil mi?
Evet, yavrular çıkmış. Çıkan yerler ballı polenli yapmışlar. Bunlar perga arkadaşlar. Arı ekmeği dediklerimiz. Daha sır yok.
Ben yardımcı olayım.
Bu da full. Perga var.
Sırlanmış ama bayağı.
Bal var. Yani üçte biri sırlı.
Arka taraf.
Arka taraf komple sırlı. Biz bu sene arkadaşlar bunları böldüğümüz arılara duvar olarak vereceğiz. Bu da içinde yavru da var ama üçte ikisini sırlamışlar. Diğer kalanlar bal. Arka tarafında üçte ikisi sırlı, yavru yok. Şunu patlatır mısın aşkım? Tam ortada.
Şu.
Evet.
Burada başka bir işlem yapmış bunlar, ayrılmıyor bu.
Yakın mı koyduk acaba? Bunun arkası sırlı bayağı.
Bu da dolu arkadaşlar. Bu taraf 4'te 1 sırlı ama full ve bal. Bu taraf 4'te 3 sırlı.
Bu yavrusu hiç olmayan ve bal yapılmaya başlanmış, sırlanmış petekler normalde alınabilir petekler.
Hı hı.
Değil mi? İşlemleri bitmek üzere olanlar. Yani tamamen yavrunun çıkmış olması gerekiyor.
Bu yok bunlar da yavru.
Yok. Yani böyle olması gerekiyor.
Zaten aynen. Bunları sırlamalar lazım. Bu böyle.
Evet. Şurası gibi olacak hepsi.
Aynen öyle. Baksana bu kaç kilodur bilmiyorum. Burada daha yavru var bu tarafta arkadaşlar. Ama 4'te 2 sırlı. Bu da iki tarafı da 4'te 2 sırlı. Ama full bal. Bir tane zayi etmişiz arkadaşımızı. Bu da ham verdiğimiz arkadaşlar.
Arkası çok ballanmış.
Burasını full ballamışlar. Burasını kabartıyorlar. Belki alırsak bunu kendimize alacağız arkadaşlar. Belki.
Bitti. Dizebiliriz.
Bu arı 4 çıtaydı arkadaşlar. 4 çıtayla böldük bu arıyı. Buna 6, buna 4 bırakmıştık.
Şu an altı çıtada dolu gibi.
1, 2, 3, 4, 5, 6 değil. Bu şey bir tarafı dolu bunun.
Yani dolu dediğim işlenmeye başlanmış.
Aynen 5 tane dolu var burada.
Bu boş.
Ötekinde var mıydı? Ötekine bu komple boş. Bunun da altına bakalım mı?
Bakalım. Açmışken hepsine bakalım. Kapağını getireyim.
Şey yapsan,
Ne yapayım?
onun kapağını üstüne ört. Ya da kapağını bunun üstüne kapatalım.
Bu onun kapağı.
Buraya da koyarız. Sıkıntı yok.
Bu onun kapağı.
Sen şunun kapağını kapat üstüne. Diğer sandığın. Yanımızdaki sandığın. Hah. Kapat oraya. Bu senenin arısı arkadaşlar. Bence biz güzel ana arı ürettik. Çünkü eşim kendisi dedi, bunun dedi ana arısı dedi diğer ana arıdan daha büyük.
Evet. Ve daha hızlı çalışıyor aslında baktığımız zaman.
O yüzden biz bunu da değiştireceğiz. Sizlerle ana arı üretiyoruz arkadaşlar. Hep birlikte yapıyoruz. Beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Yapamadıklarımızı, eksik yaptıklarımızı, tavsiyelerinizi duymak isteriz. Buna da başlamışlar kabartmaya. Bizim hiç kabarmış peteğimiz yoktu arkadaşlar. Biz kendimiz bu sene hep kabarttırmaya çalıştık. O yüzden de çok hızlı ilerleyemedik. Çok sık da gelemediğimiz için bol petek koyduk. Arı biraz gevşek, dağınık çalıştı.
Ana arıya mı bakıyorsun?
Ama gayet güzel çalışmış. Bunu da kabartmış mesela.
Sen üst kovanda detaylı baktın mı? Ben bakmadım çok yaklaşmadığım için.
Ben de bakmadım çok ana arıya.
<laughs>
Salkım yapmışlar arkadaşlar.
Evet, birbirlerine kilitlenmiş.
Ana arı burada olabilir o zaman. Bunun bu tarafını daha kabartıyorlar. Gülçin Hanım, ben ana göremiyorum zaten. Siz buyurun. Siz görüyorsunuz onları. Bundaki ana arı boyalı değil arkadaşlar. Bundaki ana arıyı ben ilk kez eşimle görmüştüm.
Şimdi de elime alır almaz bana da geliyor sanki biraz.
Evet.
Aldığım gibi elimin ucunda oluyor genelde.
Ben yaşlıyım, sen gençsin. Senin gözler daha iyi kesiyor. Yorumla bakalım.
Bakalım. Şimdi bunda da yavrularımız ve ballarımız var.
Hı hı. Açıklarda ne var? İçi açık larvalar mı var?
Larvalar var. Evet.
Çok güzel. Arkada.
Bakacağım şimdi ana arıya da bakıyorum.
Arkadaşlar benim kol yine açılmış.
Yine mi <laughs> soktular?
Hatırlatın bana.
Bunda yok bence. Bunun yavruları da daha az. Buna da bal yapmaya başlamışlar bu tarafa. Diğer taraf daha yavru. Bırakıyorum.
Hı hı.
Yine kızma saatleri geldi, yaklaştı. Şunu yapalım. Ellerimi riske atamıyorum bu akşam saatlerinde.
Bursa Eldiven Sanayi'ne de seslenelim mi eldivenlerimiz için?
Evet. Yunus Bey.
Seslenmek ister misin?
Eldivenlerimizi bekliyoruz.
Yunus Bey, arı sokuyor ellerden. Eldiven istiyoruz.
Eşim kendini feda etti. Uzunlar bende ama
Bursa Eldiven Sanayi'ne de selam olsun. Yunus arkadaşımıza bize deri eldiven yapacağına dair söz verdi.
<laughs> sponsorumuz olacak Eğridere Arıcılık'ta.
<laughs> Burası arkadaşlar, burada parmağımın çıktığı yer, parmaklarımın ucunda. Oradan geçen kapak için
Bölmüştük.
şey aldığımız yer.
Yavru günlük almıştık.
Günlük almıştık oradan.
Bunda da yok bence.